Hoş geldiniz. Bugün burada gördüğünüz alıştırmaları yapacağız. İsterseniz benden önce alıştırmaları yapıp daha sonra çözümlere bakabilirsiniz. İsterseniz de çözümleri izleyip daha sonrasında kapatıp kendiniz yapmayı deneyebilirsiniz. Ama buradakilerin hepsini bir şekilde kendinizin denemesi çok önemli. Çünkü ben anlattıktan sonra bu videoyu geçtiğiniz zaman sadece benim anlattığımla kalacaksınız ve hiç hata yapmamış olacaksınız. Aslında buradaki bilgileri öğrenmemiş, sadece işitmiş olacaksınız. Bu da kalıcı bir öğrenmeye yol açmayacak. O yüzden kendiniz denemeniz çok ama çok önemli. Ben birinci örnekten başlıyorum. Dart'ta verilen bir sayının çift veya tek olduğunu belirleyen bir fonksiyon yazılıyor. Benden bir fonksiyon yazmamı istiyor. Öncelikle şuna bakmam lazım. Bir sayının çift veya tek olduğunu nasıl belirlerim? ikiye bölündüğünde kalanı varsa tek, yoksa çifttir. Yoksa çifttir. Peki bir fonksiyon yapıyorum. Burada bir şey döndürmemi istemiyor benden. Sadece tek veya çift olduğunu ekrana yazmasını istiyor. Tek veya çift fonksiyon dedim. Çift belirle dedim. Bu içerisine integer bir değer alacak. Sayı dedim ismine. Ve daha sonrasında süslü parantezlerimi açarak içine girdim. Burada if diyorum. Bir koşulum var. Eğer ikiye bölündüğü zaman kalanı varsa tektir, yoksa çifttir. Yani if ve else iki tane koşulum var. If'imi yazdım, else'yi yazdım. Else'de gördüğünüz gibi burada bir koşul yeri açmıyorum. Çünkü burada bir koşul yeri açmama gerek yok. Kalan tüm koşullar else'ye dahil. If'teki koşula yazıyorum. Eğer bu sayının iki ile bölümünden kalan eşit eşitse sıfıra. Şimdi şuradaki yüzde işareti bu anlama geliyor. Eğer iki ile bölümünden kalan sıfıra eşitse sayı yüzde iki işareti iki ile bölümünden kalanın kaç olduğunu söylüyor. iki ile bölümünden kalan sıfıra eşitse bu ne demek? Bu bir çift sayı demek. Print yazıyorum. Bu bir çift sayıdır. Bu bir çift sayıdır. Else kısmına da bu bir tek sayıdır dedim. Tamamdır. Fakat burada yanlış yaptığımız bir şey var. Bunu biz main fonksiyonun içine yazmışız. Bunu dışına yazmam gerekiyor. Çünkü bu farklı bir fonksiyon ve main fonksiyonun içinde tanımlamıyorum bunu. Tanımlamamı dışarıda yapıyorum ama kullanırken main fonksiyonun içinde kullanıyorum. Şimdi kullanmak için tek veya çift belirle dedim. Parantezin içine bir sayı yazdım. on dedim. Test edelim. Bu bir çift sayıdır dedi. yedi yazdım. Bu bir tek sayıdır dedi. sıfır yazdım. Bu bir çift sayıdır dedi. Peki sıradaki örneğimize geçelim. Dart'ta bir üçgenin kenar uzunluklarına göre üçgenin türünü belirleyen bir fonksiyon yazın. Yani bizim türlerimiz ne olabilir? İkizkenar olabilir, eşkenar olabilir ve çeşit kenar olabilir. Burada üç tane ihtimalimiz var. Bunu nasıl çözebiliriz? Önce bir düşünün. Şimdi öncelikle çeşit kenar olması için ne olması lazım? Hepsinin farklı olması lazım. Bunu if else'lerle yapmamız zor olabilir. Eşkenar olma durumuna bakalım. Bunun için de şöyle yapabiliriz. Bir üçgen düşünün. Bu üçgenin bir kenarı diğer iki kenarıyla eşitse diğer iki kenarı da birbiriyle eşit olmak zorunda. O yüzden şöyle bir şey yazabilirim. Fonksiyonumu yazıyorum. Kenar üçgen çeşidi belirle dedim. Buraya üç tane kenar alacak. Kenar bir, kenar iki, kenar üç. Parantezimi açtım, süslü parantezimi yazıyorum. Eğer dedim şimdi kenar bir eşit eşitse kenar üçe V işaretimi koydum. Kenar bir aynı zamanda kenar ikiye de eşitse bu ne demek aslında? Kenar üç de kenar ikiye eşit demek ve bu bir eşkenar üçgendir. Else if dedim. İkizkenar olduğunu bulmamız gerekiyor. Bu sefer şunu yapabilirim. Noktalı virgülümü koydum. Kenar bir herhangi bir kenar birbirine eşitse bu bir ikiz kenardır diyebilirim. Çünkü ilk başta şu kontrolümü yaptım. Yani eşkenar olma kontrolünü yaptım. Else if'te şuna bakacağım. Eğer kenar bir kenar ikiye eşitse veya kenar bir kenar üçe eşitse veya kenar iki kenar üçe eşitse. Şimdi bu pozisyonda eşkenar olma ihtimali ortadan kalkıyor. Çünkü eşkenar olma ihtimalini yukarıda kontrol ettik. Burada böyle bir şey olmadığı için buraya düştüğü kısımda bu bir ikizkenar olmak zorunda. Print dedim. Bu bir ikizkenar üçgendir. Else kısmında artık çeşit kenar olmak zorunda. Print bu bir çeşit kenar üçgendir dedim. Hemen bunu test edelim. Şimdilik bunu yorum satırlarına aldım. Kafamızı karıştırmasın. Hatta sileyim buradan. Üçgen çeşidini belirle dedim. Buraya üç tane kenar yazıyorum. Önce eşkenarı test edelim. Başlattım. Bu bir eş, eşkenar değil tabii ki. Eşkenar. Bu bir eşkenar üçgendir dedi. Tamam. İkizkenar yapalım. Şunu iki yapalım. Bu bir ikizkenar üçgendir dedi. Hepsini farklı yapalım. Bu bir çeşitkenar üçgendir dedi. Bu fonksiyonu yazarken oradaki üçgen kavramını anlamak biraz zor ama anladığınız zaman da aslında çok mantıklı. Tekrar kısaca üstünden geçiyorum. Bir eşkenar olup olmadığını kontrol etmek için kenar biri baz alarak kenar üç ve kenar ikiyi kontrol ediyorum. Buradaki V veya işaretleri çok önemli çünkü kenar bir ve kenar üç birbirine eşit. Hem bu koşulu sağlayacak hem de kenar bir ve kenar iki birbirine eşit koşulunu sağlayan bir şey olursa bu bir eşkenar üçgendir. Çünkü kenar üç de kenar iki eşit olmuş oluyor bu durumda. Else if kısmında bu sefer veya kullanıyorum. Kenar birin kenar ikiye, kenar birin kenar üçe veya kenar ikinin kenar üçe herhangi birinin birbirine eşit olması yeterli. Çünkü bir tane eşitlik yakaladığım zaman eşkenar da olamayacağına göre diyorum ki bu bir ikizkenar üçgendir. Else kısmı zaten bir çeşitkenar üçgen olduğunu bana gösteriyor. Diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimizde ne diyor? Verilen bir kelimenin tersten okunup okunmayacağını belirleyen bir fonksiyon yazın diyor. Yani şunu demek istiyor. Örneğin bir level yazacaksınız. Level fonksiyonunun tersten okunuşu da levelse bu tersten okunan bir kelimedir. Ama mesela araba gibi bir kelime tersten aynı okunmadığı için bu tersten okunabilen bir kelime değildir. Aslında bu fonksiyonu yapacağız. Peki buna da bakalım. Fonksiyonumu yazıyorum. Tersten okuma kontrol dedim. Şimdi bana bir kelime verilecek. O yüzden buraya string dedim ve kelime dedim. Daha sonrasında benim bu kelimeyi ters çevirmem gerekiyor. Bu kelimeyi ters çevirmek için ne yapabilirim ona bakıyorum. Burada bir değer oluşturuyorum. Fonksiyonun içerisinde string Ters çevrilmiş kelime. Eşittir dedikten sonra yukarıda verilen kelimeye şunu uyguluyorum. Kelime nokta split diyorum. Split şu işe yarıyor aslında. Örneğin bir kelime olsun. Araba üzerinden devam edelim. Buraya araba kelimesi geldi. Araba kelimesi geldiği zaman ben split dedikten sonra buraya sadece iki tane tırnak işareti koyuyorum. Ve diyorum ki aralarında hiçbir boşluk olmadığı için sen bunları direkt kelimeyi böl diyorum ve kelimeyi şu şekilde bir listeye bölüyor. A diyor, R diyor, A diyor, B diyor ve A diyor. Şu şekilde bir şeye bölüyor. İsterseniz bunu ekrana yazdıralım. Print. Tabii ki şu anda bu bir liste ve bir string olmadığı için hata veriyor. Buna var diyeyim. Yani hepsini genel kapsayan bir şey olsun. Print ters çevrilmiş kelime diyeyim. Şu fonksiyonu çalıştırayım. Ters okuma kontrol. Kelimeyi verdim. Araba dedim buraya ve başlattım. Gördüğünüz gibi arabayı bu şekilde böldü. Şimdi split yapısını daha iyi anlamanız için şöyle bir örnek vereceğim. Araba dedim, boşluk dedim ve elma dedim. Ben dedim ki bu sefer split'i boşluğun olduğu yerden böl. Yani nerede bir boşluk varsa o boşluklara göre böl. Bu sefer nasıl bölecek? Bir liste oluşturacak ve içinde araba ve elmayı bulunduracak. Başlatalım. Gördüğünüz gibi araba ve elma olarak iki tane liste şey oluşturdu. Eleman oluşturdu. Ama benim istediğim şu anda tek kelime olduğu için tek kelimeyi herhangi bir boşluk olmadan böyle yazdığım zaman direkt bu kelimeyi bir listeye dönüştürecek. Ben bunu listeyi ters çevirmek için reverse diye bir tane özelliğim var. Bu da listeyi ters döndürüyor. Yani yazdıralım, run diyelim. Gördüğünüz gibi arabaydı. Bunu abaraya çevirdi. Şimdi benim bunu tekrardan string'e çevirmem gerekiyor. Ona da nokta join diyorum. Bu da gördüğünüz gibi tekrardan çalıştırayım. Arabayı abara diye tekrardan string'e dönüştürdü. Pekala, kelimem geldi. Şimdi burada kontrol etmem gereken bir şey var. Eğer bu kelime diğeriyle aynıysa true dönmesini, değilse false dönmesini istiyorum. Yani bu bir boolean değer dönecek. Bakalım bunu da nasıl yapacağız? Dedim ki if kelime eşit eşitse ters çevrilmiş kelimeye, kelimeye return true dedim. Else return false dedim. Buradaki print'i yukarıya alalım. Çalıştırdım. Şu anda gözle görülür bir değişiklik olmadı. Ben şimdi bunu fonksiyonda kullanmak istediğim zaman bool dedim. Ters çevrilmiş mi diye bir değişken oluşturdum. Ve daha sonrasında print kelime ters çevrildi mi dolar işareti koydum ve ters çevrilmiş mi fonksiyonunu yazdım. Araba kelimesi için bakıyoruz. Ters çevrildi mi false dedi. Mesela level kelimesini deneyelim. Run dedim. Level kelimesi ters çevrilmiş hali de true olduğu için böyle yazdı. Peki buradaki if else'i birazcık daha kısa yazabilir miydik? Yazabilirdik. Bunu görmüştük hatırlıyorsanız. If yazmıyorum bu sefer. Return dedim. Kelime eşit eşitse ters çevrilmiş kelimeye, kelimeye true, değilse false. Ekrana yazdırdım. Tekrardan gördüğünüz gibi doğru sonucu verdi. Buraya başka bir Kelime yazalım. Ters çevrilmiş hali aynı olmadığı için false verdi. Burada hatta şunu da yazmanıza gerek yok. Onun da neden olduğunu söyleyeyim. Şimdi bu bir boolean değer döndürecek değil mi? Şu da bir boolean değeri ifade ediyor aslında değil mi? Kelime eşit eşit ters çevrilmiş kelimeye. Bunun sonucunda ya true ya da false bir değer dönecek. O yüzden sizin şuradaki şeyi yazmanıza gerek yok aslında burada. Çünkü buradan ya true ya da false dönecek. Biz return dediğimiz için burada çıkan değeri direkt yukarıya return etmiş olacak. Burada yakalayacağız o return'ü de. Gördüğünüz gibi kelime ters çevrildi mi false diye yine buraya level yazıp doğrusu çalışıyor mu diye de kontrol edelim. Bu da çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Yani tersten okuma fonksiyonumuz da çalışıyor. Bu da cepte. Diğer örneğe geçiyoruz bu sefer. Diğer örneğimiz Dart'ta verilen bir sayının faktöriyelini hesaplayan bir fonksiyon yazın. Faktöriyeli bilmeyenler için faktöriyel aslında şu. Örneğin yedi faktöriyel bu şekilde gösteriliyor ve bunun anlamı şu. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bunun sonucu yedi faktöriyele eşit. Yani verilen sayının yanına ünlem konduğu zaman oradan bire kadar olan sayıların çarpım sonucunu bizden istiyor bu fonksiyon. Peki bunun için ne yapacağız? Hemen bir fonksiyon oluşturuyorum. Faktöriyel hesapla. Bu benden integer bir sayı alacak. Parametreli bir fonksiyon. Daha sonrasında ben bunun için bir for döngüsü kullanabilirim. Öncelikle bir sonuç değişkeni oluşturuyorum integer sonuç olarak. Şu anda sonuç değişkenim sıfır. For döngüsünü oluşturdum. For döngüsü nereden başlayacak? Şu yedi faktöriyel örneğinden gidelim. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç diye azalan bir çarpma işlemi yapıyor burada. O zaman dedim ki benim sayım burada verilen sayıdan başlasın. Yani yedi olacaksa yediden başlasın. Integer i dedim eşittir sayıya. Noktalı virgülümü koydum. Ne zamana kadar devam edecek dedim. İ büyük eşittir bir olduğu sürece. İ birden büyük ve bire eşit olduğu sürece bu devam etsin dedim. Ve her seferinde i'yi bir azalttım. Daha sonrasında süslü parantezimi açtım. Şimdilik sadece print i yazayım. Fonksiyonumuz çalışıyor mu onu kontrol edelim. Buraya bunları sildim ve faktöriyel hesapla dedim. Buraya yedi sayısını yazdım ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde yazdı. Peki benim burada yapmam gereken şey ne? yedi ile altıyı, sonra beşi, sonra dördü, sonra üçü hepsini birbiriyle çarpmak. Burada şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Deriz ki sonucu, sonuç eşittir sayı çarpı sonuç deriz ve her geldiği zaman ondan önceki sonuçla beraber sıradaki sayıyı çarpar. Fakat bizim burada sıfırla çarptığımız zaman her zaman sıfır elde edeceğimiz için bunu sıfır değil de bir olarak ayarlamamız lazım. Yani ne olacak? Örneğin yedi ile başlayacak. Sonuç eşittir yedi çarpı bir diyecek ve sonucumuz yedi olacak. Daha sonrasında altıya geçecek. Sonucumuz bu sefer yedi çarpı altı olacak. Daha sonrasında altı çarpı beş olacak. Bu şekilde tüm hepsini birbiriyle çarpıp return diyerek sonucu döndürebiliriz. Burada da integer bir sayı alacağını belirtiyorum bunu. Daha sonrasında bunu yakalamak için yukarıda bir işlem sonucu diyorum. Integer bir veri tipi alacak ve faktöriyel hesapla yedi dedim. Daha sonrasında bunu print işlem sonucu dedim. Dolar işareti işlem sonucu şeklinde ekrana yazdırıyorum.
Başlatalım. İşlem sonucu böyle bir sonuç verdi bana. Daha basit bir şey için üç yapalım. Bize altı sonucunu vermesi gerekiyor. altı sonucunu vermedi. yirmi yedi sonucunu verdi. Nerede hata yaptığımıza bakalım. Şimdi hatayı çözmek için sonuç kısmına geldim. Sonuç kısmını şurada i'yi değil de print sonuç diyorum. Ve ekrana yazdırıyorum. Bakalım burada nerede hata yapmışız onu anlamaya çalışalım. İlk başta üç yapmış. Daha sonrasında dokuz yapmış. Daha sonrasında yirmi yedi yapmış. Her seferinde biz bunu çünkü sayıyla çarpmışız. Oysa bizim bunu i ile çarpmamız gerekiyor. Hatamızı bulduk. Biz buraya her seferinde üç ile çarpmışız ve aslında şöyle yapmış. Birinci sonucum sayı yazmıştık biz buraya öncesinde hatırlarsanız. üç çarpı bir üç yaptı. Daha sonrasında üç çarpı üç dokuz yaptı. dokuz çarpı üç yirmi yedi yaptı. Oysa buraya i'yi koymam gerekiyor ki her bir i ile sonucu çarpsın. Şimdi üçü tekrardan deneyelim. İşlem sonucunu altı yaptı. Pekala. Şimdi şuradaki şeyi kafamızı karıştırmasın diye sonuç kısmını siliyorum. dört ile deneyelim. İşlem sonucunu yirmi dört olarak doğru bir şekilde verdi. Buradaki hatayı yapmamız çok iyi oldu aslında. Çünkü bir hatayla karşılaştığınız zaman, yani yanlış bir sonuç aldığınız zaman nasıl çözüme gidebileceğinizi de aslında öğrenmeniz gerekiyor. Örneğin burada biz buraya sayı yazmış olduğumuzu tekrardan düşünelim. Buradaki hatayı ilk başta göz ucuyla fark edemedim. Daha sonrasında print ile for döngüsünün içerisinde her seferinde benim sonucum kaç dönüyor ona bakmaya başladım. Ve şunu fark ettim. Üçer üçer artıyor. Burada da dörder dörder artıyor dört yaptığım için. Bu sefer bu çarpma işleminin olduğu yere geldim ve baktım. Aa, buradaki aslında i ile çarpmam gereken şeyi ben sabit bir değişken olan sayıyla çarpmışım. O zaman bunu i olarak düzelteyim dedim ve doğru sonuca ulaştım. Faktöriyel hesaplama fonksiyonumuz da bu şekilde. Peki diğer örneğimize geçelim. Şurayı sildim. Şunları kapattım. Diğer örneğimiz Dart'ta bir metin dizesinde belirli bir kelimenin kaç kez tekrarlandığını sayan bir fonksiyon yazın. Örneğin bir cümle yazalım buraya. Cümle dedim ve Ali Veli ile dışarı Ali olarak çıkıyor. Ali çok mutlu, Veli mutsuz. Şimdi bu cümlede Ali'nin kaç defa geçtiğini ya da Veli'nin kaç defa geçtiğini bulmamız gerekiyor. Aslında Veli kelimesi bir kere geçiyor. Burada Veli ile kelimesi geçiyor. Ali kelimesini bulmak için hepsini de küçük harfle yazalım. Şu kelimenin kaç defa geçtiğini bulmak istiyoruz. Bir fonksiyonumu yazıyorum. Kelime tekrarı bul dedim. Buraya bizim ilk başta cümleyi, yani string cümleyi, daha sonrasında istenen kelimeyi bulmamız gerekiyor. Bu da sonuçta bir integer dönecek çünkü kelimenin kaç defa tekrarlandığını verecek bize ve bu da bir integer, yani bir sayı. Şu anda hata veriyor çünkü diyor ki bana hiçbir şey dönmedin diyor. Şöyle yapabiliriz. Buradaki şu cümleyi split yapısını öğrenmiştik. Orada her birini bir kelimeye ayırabiliriz. Her birini ayrı birer eleman olarak bir listeye aktarabiliriz. Bunu da nasıl yapacağız? Liste dedim. İçerisinde string ifadeler olacak. Ve dedim ki verilen cümleyi, şuradaki cümleyi split'te ne, neye göre böleyim bunları dedi ve her bir boşluğa göre böl. Burada bir boşluk var. O zaman Ali ve Veli'yi ayrı. Veli ile dışarı arasında bir boşluk var. Veli ile dışarı ayrı. Yani bunların her bir kelimeyi bir eleman olarak al dedim. Burada listemin adını da veriyorum. Liste dedim direkt. Ve listeyi ekrana yazdıralım. Print liste. Şimdilik bir şey return etmediğimiz için şu integer'ı kaldırıyorum hata vermemesi için. Kelime tekrarı bul diyelim. Kelime tekrarı bul fonksiyonunu burada çağıralım. Şimdilik cümle kısmına yukarıda oluşturduğumuz cümleyi verelim. İstenen kelimeye de Ali verelim. Şu anda Ali'yi hiçbir yerde kullanmıyoruz. Fakat bizden parametre olarak istediği için veriyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir liste elimde. Burada ne yapacağım peki? Döngünün içerisinde dolaşırken her bir kelime ile istenen kelimeyi kıyaslamam gerekiyor. O zaman şöyle diyeceğim. For in döngüsünü kullanabilirim. For dedim. Var kelime in, buna var da demiyor, kafanız karışmasın. String kelime in liste dedim. Şu yukarıdaki listenin içerisinde dönsün ve dönen her bir kelime ile ben bazı işlemler yapacağım. Ne bu işlem? Eğer kelimem istenen kelimeye eşitse bir sayaç oluşturayım ve bu sayacı bir arttırayım. Fonksiyonun içerisinde bir sayaç değişkeni oluşturdum. Bu sayaç değişkenim sıfırdan başlayacak. Ve sayaç değişkenimi eğer if dedim kelime eşit eşitse istenen kelimeye sayaç bir artsın dedim. Artı artı dedim yani. Else kısmına bir şey yazmama gerek yok. Daha sonrasında return sayaç diyerek buraya da integer bir değer döneceğini belirterek fonksiyonumu tamamlamış oluyorum aslında. Kelime tekrarı bul aslında bir integer dönecek. O zaman hemen integer bir değişken oluşturuyorum. Kaç kere kelime geçti dedim. Eşittir dedim. Bu fonksiyonu buraya verdim ve daha sonrasında print diyorum ve bu cümlede kelime kaç kere kelime geçti defa kullanıldı diyorum. Ekrana yazdıralım. Şu anda Ali kelimesi üç defa var bu listede. Bize iki defa kullanıldı olarak verdi. Neden böyle verdiğine bakalım. Şuradaki listeyi fonksiyonda bir daha yazdırıyorum. Print diyorum. Print Ali dedim. Şey print liste dedim. Çıkıyor nokta Ali olarak bir eleman almış çünkü burada. Biz Ali'den sonra boşluk koymayı unutmuşuz çünkü. Tamam dedim. Tekrardan başlatıyorum bu sefer. Gördüğünüz gibi çıkıyor nokta ve Ali çok mutlu şeklinde ayrıldı ve kelime üç defa kullanıldı olarak bize verdi. Aslında burada cümlemiz doğru. Bunun daha ilerletilmiş versiyonlarında şunlar yapılabilir. Örneğin bu Ali kelimesi büyük A ile yazıldığı zaman kelime iki defa kullanıldığı olarak varsayacak. Çünkü programlamada büyük A ile küçük A aynı değere eşit değil. Örneğin büyük A bilgisayar programlamada bir iki üçe eşitse bu dört bir ikiye eşit.
Ve kontrol ederken bir iki üç dört bir ikiye eşit mi diye bakıyor aslında. Ve büyük A ile küçük A birbirlerine eşit olmadıkları için bunları eşit olarak şey yapmıyor. Biz de bunları ne yapabiliriz? Hepsini küçük harfe dönüştürüp ya da hepsini büyük harfe dönüştürüp öyle kontrolünü sağlayabiliriz. Fakat şimdilik şunu yapabilmeniz bile gerçekten mükemmel. Burayı da anladıysanız diğer örneğe geçiyorum. Dart'ta bir dizi içindeki en büyük sayıyı bulan bir fonksiyon yazın. Şurayı sileyim, şurayı da sileyim. Hemen bir liste oluşturalım. Liste, liste. İçinde integer sayılar bulunacak ve sayı listesi dedim. Buraya sayıları yazıyorum. on, üç yüz on, dört yüz, iki, altmış sekiz. Şu anda buradaki en büyük sayım dört yüz. Ben bunu nasıl bulabilirim? Geldim, en büyük sayıyı bul dedim. Bunu daha sonrasında döndürmek istiyorum. Yani kullanmak için bir değer dönsün istiyorum bu. En büyük sayıyı bul dedim. Ve dedim ki bu içerisine bir liste alsın. Liste alsın. Integer sayılardan oluşan bir liste alsın ve liste dedim. Buraya istediğiniz şeyi verebilirsiniz tabii ki. İstediğiniz ismi. En büyük sayıyı bul dedim. Burada bir tane değişken oluşturuyorum. Integer en büyük sayı. Şu anlık listenin sıfırıncı elemanını veriyorum buna. Diyorum ki varsayılan olarak bunu yapsın. Daha sonrasında for dedim. Yine for in döngüsü kullanacağım. Integer sayı in liste diyorum. Bu listenin içerisinde dolaşayım ve şunu kontrol edeyim. En büyük sayı büyük mü sayıdan? Eğer en büyük sayı şu anki sayıdan büyükse hiçbir şey yapmıyorum. En büyük sayı küçük mü sayıdan diyorum. If dedim. En büyük sayı küçükse sayıdan. Yani biz ne yapıyoruz şu anda aslında? Şurada en büyük sayı on dedim ben. Şu listeyi aldığımızı varsayarak. Daha sonrasında bunun döngünün içinde geziyorum ve diyorum ki her gezdiğin zaman en büyük sayı ile şu anki bulunduğun sayıyı karşılaştır. Eğer en büyük sayı şu anki sayıdan küçükse, ki bu şu anki sayı daha büyük demek oluyor. En büyük sayı eşittir sayı diyorum. Yani bu döngünün içerisinde her bir sayıyı dolaşacak ve gelecek, ilk başta onu deneyecek. Ondan sonra üç yüz onu deneyecek. Sonra dört yüz deneyecek. Sonra iki deneyecek. Sonra altmış sekize deneyecek. Burada şöyle bir sıkıntımız olabilir mi diye düşünüyorum. Acaba en büyük sayı burada olursa bu büyüktür işareti bizim için bir sorun oluşturur mu? Bunu deneyerek göreceğiz. Ama şimdilik return diyorum ve en büyük sayıyı döndür diyorum. Daha sonrasında bunu yakalamak için yukarıda en büyük sayı dedim. Fonksiyonu çağırıyorum. Sayıyı bul. Listeye de sayı listesini veriyorum. Daha sonrasında print diyerek listedeki en büyük sayı dolar dedim. En büyük sayı. Şu anda istediğim çıktı aslında dört yüz. En büyük sayının dört yüz olması ve dört yüzü bulduk. Peki şu on yerine altı yüz yazarsak fonksiyonumuz yine çalışacak mı? Çalıştı, hiçbir sıkıntı yok. Örneğin buradaki sayıyı iki bin yapalım ve en büyük sayı bu olsun. Gördüğünüz gibi listedeki en büyük sayı iki bin dedi ve bunu da halletmiş olduk. Diğer örneğimize geçelim. Dart'ta iki sayının en büyük ortak bölenini hesaplayan bir fonksiyon yazın. En büyük ortak böleni ne demek aslında? Örneğin dört ve sekiz sayısının en büyük ortak böleni dörttür. Yani dört hem dördü hem de sekizi tam olarak böler. İki sayının en büyük ortak bölenini bulurken en büyük ortak bölen aslında en küçük sayı kadar olabilir. Çünkü siz buna beş dediğiniz zaman mesela dördü zaten bölemezsiniz tam olarak. Küsuratlı bir sayı ortaya çıkar. Ya da sekiz dediğiniz zaman dörde bölemezsiniz. bir bölü iki olarak çıkar. O yüzden bizim sınırımız en küçük sayıya kadar test etmek olabilir. En küçük sayıya kadar hangisi ikisini de tam bölüyorsa en büyük ortak böleni o diyebiliriz. Şimdi birazcık da anlaşılır olması için örneği yazayım. En büyük ortak bölenin kısaltması O B E B, yani ortak bölenleri en büyük olanı bul dedim. Buraya iki tane sayı gelecek. Çünkü iki sayı arasında karşılaştırma yapacağım. Sayı bir dedim ve sayı iki dedim. Şunu sileyim şimdilik, bir şey döndürmesin geri. İlk başta şunu bulayım. En küçük sayım hangisi? Bunu bulmak için şöyle bir şey yazıyorum. Integer en küçük sayı eşittir dedim. Diyorum ki eğer sayı bir sayı ikiden küçükse, if else'nin kısaltmasını yazıyorum. Sayı bir sayı ikiden küçükse, sayı bir sayı ikiden küçükse en küçük olan sayı birdir. Değilse sayı ikidir. Tamam. Şu anda en küçük sayıyı bu şekilde bulmuş oldum. Ve en küçük sayıya kadar ben bir for döngüsüyle bunların içinde gezerek ikisini de bölmeye çalışacağım. Eğer ikisini de tam bölen bir sayı olursa o benim O B E B'im olacak. Ama dörde gelene kadar benim bunu devam ettirmem lazım. Şimdi bir değişken oluşturuyorum ilk başta. Integer O B E B diye. Yani ortak bölenleri en büyük sayı olarak. Buna varsayılan olarak bir dedim. Şunu noktalı virgülünü de koydum. Bir for döngüsü oluşturuyorum. Bu for döngüsü şunu yapacak. Integer bir sayım olacak. Kaçtan başlayacak? Birden başlayacak. Integer sayım bir. Ne zamana kadar devam edecek? Sayı küçük eşit olana kadar en küçük sayıya. En küçük sayı. Yani dört ve sekiz üzerinden düşünürseniz en küçük sayımız ne burada? dört. dördün dördü bulana kadar şunu yapacak aslında. Birden başlayacak. Hepsini ikisini de bire bölecek. İkisi de bire bölünüyor mu? Tamam. ikiye bölecek. Bölünüyor mu? Tamam. O zaman en büyük ortak bölenim iki olacak o zaman. üçe geçtiği zaman bölmeye çalışacak. Tam bölünmüyor. O zaman O B E B'im iki olarak kalacak ve son olarak dördü deneyecek. dört ikisine de bölünüyorsa bu sefer O B E B'im ne olacak? dört olacak. En küçük sayıya eşit olana kadar devam et dedim o yüzden. Ve her seferinde sayıyı bir arttır. Peki burada ne kontrolü yapacağım? If dedim, sayı birin şu anki sayıyla bölümünden kalan eşit eşitse sıfır. Yani sayı bir şu anki sayıya tam bölünüyorsa eşit eşit sıfır demek kalanın kalanın sıfır olması gerek. Ve aynı zamanda bu V işaretini koydum. Aynı zamanda sayı ikinin de sayıya bölümünün sıfır olması lazım. İkisi de tam bölünüyorsa demek ki o anki değerim ikisini de tam bölüyordur. Ve ekrana yazayım bunu. Bu sayısı ikisini de tam bölüyor. O zaman ikisini de tam bölüyorsa benim O B E B'im ne olacak? O anki sayı olacak. O B E B dedim, şu anki sayı. Pekala. Bu for döngüsü bittikten sonra da ne yapacak? Bana o anki O B E B'i yazdırsın. Ortak bölenleri en büyük olan sayı O B E B dedim. Hemen bunu kullanayım. O B E B olanı bul dedim. O B E B olanı. Sayıları verelim. dört ve sekizi verelim.
Az önceki örneğimizdeki gibi. Run dedim. Bir sayısı ikisini de tam bölüyor dedi. iki sayısı ikisini de tam bölüyor. dört sayısı ikisini de tam bölüyor. O zaman dedi ortak böleni en büyük olan sayı dörttür dedi. Farklı bir sayı verelim. Örneğin yirmi ve on beş verelim. yirmi ve on beşin ortak böleni bakalım neymiş? En büyük ortak böleni. İkisinin de ortak böleninin en fazla beşmiş. bir ve beş ikisini sadece ortak bölüyormuş. O zaman dedi ki en büyük olan beş. beş sayısı ikisini de ortak bölüyor. Bu örneği de anladığınızı varsayıyorum. Umarım anlamışsınızdır. O zaman son örneğimize geçiyoruz. Dart'ta verilen bir metin dizisindeki sesli harfleri sayan bir fonksiyon yazın. Peki en zor olanı en sona sakladık. Onu da yapalım. Aslında o kadar da zor değil. Sesli harfleri sayan fonksiyon diyeyim buna. Şimdi sesli harfleri nasıl sayabilirim? Şu şekilde bir metin yazalım. Öncelikle string metin dedim. Acaba bende kaç tane sesli harf var? Şimdi önce buradaki sesli harfleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Bizim buradan beklediğimiz sonuç on iki tane sesli harf çıktısını almak. Bunu nasıl yapabiliriz aslında? Bir döngü oluştursak ve bu döngü her bir metni teker teker kontrol etse, boşluklar dahil olmak üzere. Onu da şu şekilde yazabiliriz aslında. Şurada fonksiyonumu yazıyorum. İlk öncelikle buraya bir metin gelecek. Buraya yazı diyeyim. Stringlerin uzunluğunu almak için nokta length diyerek onların uzunluklarına ulaşabiliyorduk. Örneğin yazı nokta length diyeyim ve bunu ekrana yazdırsın. Şurada hemen çağırayım bu fonksiyonu ve buraya metini verelim parametre kısmına. Bu boşluklar dahil olmak üzere otuz altı karakterden oluşuyormuş aslında. Soru işareti her şey dahil. Şurası otuz altı karakterden oluşuyormuş. O zaman ben bir döngü oluştursam ve bu döngü otuz altı kere tekrar etse ve her seferinde sesli harf olup olmadığına baksa. Hemen deneyelim. Bir for döngüsü oluşturdum. Integer i. Genelde buna i deriz bu arada. Ben sayı falan dedim örneğin aşağıdakilerde ama buraya genelde i değişkeni verilir. I eşittir sıfır olsun. Ne zamana kadar devam edecek? I küçük eşit olduğu sürece yazı nokta length dedim. Yani burada otuz altı ama buradaki metin değiştiği zaman bu da değişsin diye buna otuz altı dedim. Ve her seferinde i'yi bir arttır dedim. Ve şunu diyebilirim. Örneğin şimdilik sadece A harflerini sayalım. Diyelim ki if metinin buna tıpkı listedeki gibi köşeli parantez açarak şey diyebilirim. İ'inci sıradaki, yani metinin i'inci sıradaki şey ne? A harfi. Fakat burada mesela büyük A küçük A farkı var demiştik ya. Burada bunu kullanmak zorundayız aslında. Bu büyük A'yı da küçük A'ya çevirmemiz gerekiyor. O yüzden nokta to lowercase diye bir metodum var. Lowercase yani o anki şeyi küçük harfe dönüştürüyor. Yazı diyeceğiz. Küçük harfe dönüştürülmüş hali eşit eşitse A'ya, şu anlık sadece A'yı arıyoruz. Bir sayaç oluşturalım ve o sayacı bir arttıralım. Integer sayaç diyelim buraya. sıfır diyelim. Sayacı bir arttır. Daha sonrasında şu for döngüsü bittiği zaman int sayaç değerinde diyelim. O anki değer kaçsa o değeri ekrana yazsın. Sayaç Şu değerde dedim. Run dedim. Kaç tane A harfimiz varmış? Ona bakalım. Bize bir hata verdi. Index out of range. İndekste bir hata yaptın diyor. Çünkü indeks ya otuz altı ya da otuz altıdan küçük olmak zorunda diyor. Biz büyük ihtimalle şurada hata yaptık. Şimdi i sıfırdan başlıyor. Evet. Çünkü bunun sıfırıncı elemanı bu, birinci elemanı bu, ikinci elemanı bu şeklinde. Fakat biz yazının length'ine eşit ve küçük olduğu sürece devam etsin dedik. Eşit olduğu süreçte bu soru işaretinden sonra bir eleman daha arar. O yüzden bizim bunu yok etmemiz lazım. Küçük olduğu sürece bunu ara diyoruz. Tekrar run dedim. Sayaç yedi değerinde dedi. Bakalım yedi tane A'mız var mı gerçekten? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, yedi tane A'mız var. Peki ben sesli harfleri araştırmak istiyordum ama onu nasıl yapacağım? Buraya veya işaretini koyuyorum ve şurayı kopyalıyorum. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Buraya tüm sesli harfleri yazıyorum aslında. Fakat buraya veya işareti koymayı unuttuk. Aynı şekilde bunların aralarına da koyacağız. Tüm sesli harfleri yaptım. Yani eğer bu yazının şu anki elemanı A, E, I, I, O, Ö, U, Ü'den herhangi birine eşitse sayıcı bir arttır dedim. Çünkü bu bir sesli harftir dedim. Run dediğim zaman bana on iki değerini verdi. Örneğin buradaki A'yı sildiğim zaman bana on bir değerini verecek. Bu şu ana kadar görmüş olduğunuz en zor ders olabilir ve inanın bana bunu ilk başta anlamanız, yani buradaki tüm örnekleri ilk başta anlamanız gerçekten zor. Yeni başlayan biriyseniz eğer. Ve bunu anlamamış olmanız sizi kesinlikle moral bozmaya itmesin. Çünkü burada yaptığımız örnekler yeni başlayan biri için kolay örnekler değil. Biraz orta zor arasında örnekler. Ama size kesinlikle tavsiyem bu videoyu o kadar fazla kez izleyin ki buradaki tüm fonksiyonları mantıklarıyla beraber sıfırdan yazabiliyor olun. Bu video şu ana kadar öğrendiklerinizi kapsayan en önemli video. Bu videoyu defalarca tekrar edip buradaki tüm örnekleri kendiniz yapmanız çok önemli. Eğer bunların hepsini kendiniz yapabildiğinizi düşünüyorsanız, tamamen anladığınızı düşünüyorsanız bir sonraki derse geçebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.